O yükleriz canım, ona bir şey demiyorum oğlum.
Dur ben tutayım biraz daha aşağıda. Evet.
Tamam, aynen. Ready, go. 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 Ready, go.
Haftada 3 veya 4 gün, 4 çok olmuyor, genellikle 3 gün olmak şartıyla 1,5 ila 2 saat arasında değişiyor antrenmanlar. O antrenmanın yorgunluğuna, kendi vücut direncine göre.
Biraz heyecan ama maç yaptıkça sakinleşiyorum. Daha çok hani üzerimdeki siniri ve agresifliği atıyorum diyeyim ben size. Antrenmana gelirken bayağı bazen sinirli geliyorum. Antrenmandan çıktığımda hiçbir şeyim kalmamış oluyor. Pamuk gibi bir insan oluyorum. Dünya şampiyonu olmak en azından ya da en azından bir derece yapmak. O, dünya şampiyonu olamasam bile. Yani şu anlık hedefim o. İlerleyen zamanlarda tabii arka arkaya sıralamalı şampiyonluklar da isterim ama şu anlık biraz daha uzak gözüktüğü için ben size en yakın hedefim olarak dünya şampiyonlarından bahsedebilirim. Her bilek güreşçisinin şeyi, amacı diyeyim, hedefi. Yani solum sağa göre daha güçlü ama hani yerine göre belki sağ daha güçlü çıkabilir. Şu anlık bir şey söyleyemem hani. Ailem beni her zaman destekliyordu. Basketbola başladığımda, bilek güreşine başladığımda desteklemişlerdi. Hani desteklerini hiç esirgemediler. Arkadaşlarım da destekledi. Hani yani olumsuz bir dışarıdan bir dönüt almadım. Yani doğuştan da sonradan iyileştim. Sonradan tekrar trafik kazası geçirdim. O yüzden bu haldeyim yani. Yani kim istemez ki kendi ülkesini temsil etmek orada, hani tüm dünya ülkelerinin arasında gururla taşımak. Yani burada bir yaşındaki çocuğu da getirin ister, 70-80 yaşındaki amcayı, abiyi de getirin, o da ister dalgalandırmak.
İyi çalışıyoruz. Ondan beklentilerimiz yüksek. Sporda da kısa bir zaman olmasına rağmen bayağı aşama kaydetti. Yani ne diyeyim, kısa sürede olmasa da uzun vadede ülkemizi ve şehrimizi iyi bir şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Kendisi çok azimli. Ben engelli olduğum için onun geçtiği yollardan geçtim ve ona elimden geldiği kadar destek vermeye çalışıyorum. Diğer engelli arkadaşlarla birlikte, Serhat hocamızın da desteğiyle çok iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum. Çok çalışmak gerekiyor. Çok çalıştıktan sonra bir yere varmak mümkün oluyor. Hakan'da da bu yolda gidebileceğine inanıyorum yani. Biz engelli olarak daha fazla hayata tutunmamız lazım ve kendimizi göstermemiz, bir şekilde varlığımızı sürdürmemiz gerekiyor. Bunun için de spor bizim için çok önemli. Ben spor yaparak kendimi, hiçbir kimseye olmasa bile kendimi ispatladım. Ve diğer arkadaşlar da benim olabilir, Serhat hocamızın olabilir, başka arkadaşları olabilir. Onların başarılarını gördükçe daha fazla başarılı olmak için ya da spor yapmak için heveslenebilirler ve bu yolda ilerleyebilirler. Engelli birinin spor yapması çok önemli. Çünkü bir uzvunuzu kullanamadığınız için engellisiniz zaten. Ama kullandığınız uzvunuzu iyi bir şekilde kullanıyorsanız bu da sizi yani karakter olarak da başarı olarak da bir yere getiriyor.